Evet. Ford 2524 kamyon içi tanıtım. Hava, hava, interkol, devir göstergesi, hız göstergemiz, hararet, yağ basıncı, yakıt. Sol tarafta farlarımızın yeri var. Kornamız, sinyallerimiz, sileceklerimiz, dörtlümüz, kornamız, farımız, dingilimiz, arıza, kupa, rezistans, havalandırma, camlarımızın olduğu yerler, sol cam, sağ cam açılırı, kaloriferimiz, aracımızın aynası, evet, aracımızın direksiyon ayar yeri, aracımız 10 vites, 8 ileri, 1 takviye, 1 geri olmak üzere. Çakma vites kullanıyoruz araçta. Aracımızın iç aydınlatması, emniyet kemeri.